Selamun aleyküm abiler.
Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk Samet abi.
Ne çabuk öğrendin de geldin. Kara haber tez duyulurmuş. Vallahi doğrumuş.
Ne kara haberi Samet abi?
Bugün öğle namazının farzını kılıyoruz camide.
Allah kabul etsin abi.
Namazda dedenin telefonu devamlı çalmaya başladı.
Allah Allah ya. Normalde dedem namazdan önce hep telefonunu kapatır ama.
Biz de namaz bozulmasın diye sustuk, sinirlendik. Deden de sinirlendi. Oracığa yığıldı kaldı.
Yığıldı mı?
Bir baktık ki Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Cemaatle birlikte aldık, getirdik eve. Başın sağ olsun Ahmet.
Ne diyorsun sen Samet abi? Öldü mü dedem? Dedem öldü mü?
Ahmet ne oldu?
Dedem. Dedemi kaybetmişiz.
Ahmet başın sağ olsun.
Dedem benim için çok önemliydi Gül. Çok severdim ben dedemi. Önce babamı sonra annemi kaybettim küçük yaşta. Dedem bize hem analık hem babalık yaptı. Üzerimizde emeği çok büyüktür. Bir helalliğini isteyemeden göçtü gitti işte. Biliyor musun, ölmeden önce son isteği benim mürüvvetimi görmekti. Seni o yüzden getirdim buraya. Ama yetişemedim. Yetişemedim.
Ahmet tamam, ben buradayım. Tamam sakin.
Hey! Bu da nereden çıktı şimdi?
Selamünaleyküm, hayırdır?
Aleykümselam. Ya lastik patladı, yolda kaldım da. İleride bir lastikçiye kadar beni atarsanız bir zahmet.
Bak birader, bizim işimiz acele. Eğer vaktimiz olsaydı sana yardımcı olurduk ama kusura bakma.
Arkadaş, insanlık ölmüş. Herkesin işi acele. Sanki bizimki değil. Yürüyün gidin. Polisi arayacağım. Plakanızı vereceğim. Meskun mahallede yanımdan 200 kilometreyle geçtiler diyeceğim. Aceleymiş. Ecele gidersiniz inşallah.
Şimdi ben sana eceli gösteririm. Bunu da polise anlatmak ister misin ha? Vallahi şuracıkta seni gebertip cenaze arabasına koyarım. Sıcaktan cesedin birkaç saati kokar, kimseden de bir şey istemek zorunda kalmazsın.
Hanımefendi, öncelikle tehditkar beyanatlarımdan dolayı hepinizden çok özür dilerim. Saatlerdir buradayım. Güneşten beynim pişti. Sanıyorum ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor efendim. Madem işimiz acele diyorsunuz, ben sizi daha fazla tutmayayım. Buyurun. Çok affedersiniz. Dilim damağım kurudu. Bir parça suyunuz varsa çok makbule geçer. Çok teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar. Arkadaş, vallahi bu iş yapılmaz. İnsan cenaze arabasının şoförünü öldürür mü ya? Biz ölelim de cenazenizi sırtınızda taşıyın.
Salim Bey yani biz gerçekten çok geç kaldık. Yani nikah kıymamız lazım. Ben buradan başka düğüne yetişeceğim.
Ya ben sizin durumunuzu anlıyorum da siz de biraz lütfen benim durumumu anlayın. Kız tarafı etrafta yok. Gelin de içeri girmiş, kendini kilitlemiş, ağlıyor. Ne yapayım yani?
İyi tamam da yani her işin bir usulü, bir prosedürü var yani 10 dakika geç kaldık. Ben öbür nikaha yetişemezsem sonra beni belediye şikayet ediyorlar.
Usul prosedür derken kim kimi nereye şikayet ediyor kardeşim? Zaten geldiğinizden beri sorun da sorun deyip duruyorsunuz burada.
Tamam peki. Ne zaman geleceklermiş, ne kadar bekleyecekmişiz daha?
Bilmiyorum.
Sormadınız mı konuşurken neredesiniz, ne zaman gelirsiniz, nedir durum diye yani?
Ya soramadım çünkü bu şapşal bizim Neşe gelin işte telefonu kuaförde bırakmış.
Yani Neşe şimdi hiçbir telefon numarasını bilmiyor mu?
Ya yok çünkü ezbere bilmiyormuş. Telefonda kayıtlıymış her şey.
Ya işte gördün bak hep akıllı telefonlardan yani. Akıllı telefonlar çıktı, telefonlar akıllandı, insanlar biz aptallaştık.
Pardon?
Yani aptallaştık derken genel anlamda ben şey yaptım. Ne yapalım o zaman? Çare yok, bekleyeceğiz.
Neşe! Aşkım! Hadi bir tanem. Çık dışarı. Merak etme, üzme tatlı canını.
Ya ben bu cenaze işinden hiç ayrılmasam iyiyim şimdi.
Birazdan gelirler. Baban yanlış yola girmiştir gene. Kız açsana kapıyı.
Ekrem'i arayayım, ne yaptı acaba?
Aşkım.
Aha da telefon. Alo Şakir.
Alo Ekrem, neredesin?
Nerede miyim? Konya yolundayım.
Konya yolunda lan, oraya ne zaman gittin? Ne işin var Konya yolunda?
Lan ne Konya yolu? Çeşme yolundayım.
Ya varamadın mı daha?
Lan teker patlak. Kavun mu takayım yerine?
Oğlum yoldan geçen falan yok mu? Kimse yardım etmiyor mu sana?
Gelen geçen yok. İki tane araç geçti. Onlarda da vicdan yok.
Alo.
Alo. Alo Şakir. Şakir. Şakir.
Alo Ekrem. Ekrem. Ekrem.
Şakir. Ulan şebekenize be.
Ulan benim şarjım bitmiş ya.
Ha siktir, bu ne lan? Tövbe bismillah.
Siktir tövbe bismillah. Bu nasıl tepkidir evlat?
Bu sıfata ne tepki verecektim?
Evladım beni bir mezara atar mısın?
Mezar. Daha çok gencim. Çoluğum çocuğum var benim.
Evladım bizim tarlamız var da mezarın yanı başında. Onları biçmeye gideceğim.
Ruhumu teslim ediyordum. Sen normal bir adamsın yani. Kusura bakma, lastiğim patlak. Ben de bir yere gidemiyorum zaten.
Ha, anladım. O zaman ben gideyim.
Abi.
Haberi var mıydı?
Yok.
Ahmet.
Abi.
Lan gelin arabası bu. Lan kızı kaçırır kaçırmaz benden habersiz düğün mü kurdun lan edepsiz? Şuraya bak, milleti de toplamış dedemin evine. Tabii bizim en son haberimiz olsun. Biz kimiz ki anasını satayım. Leblebi yedim, karnım tok, çek osurayım bir daha sok. Helal olsun lan sana.
Abi bir sakin ol. Önce bir sakin ol, gözünü seveyim.
Hadi sakin olduk bakalım hadi.
Öncelikle bu araba şey abi. Ben kızı düğünden kaçırdım bu arabayla. Yani bu araba benim arabam değil. Anladın mı? Yani gelin arabası bu.
Ha tamam o zaman. Oğlum sen manyak mısın lan? Lan kızı kaçırıyorsun, arabayı çalıyorsun, sonra da bana sakin ol diyorsun ya. Ulan sen ne dangalak ne kafasız bir adamsın lan. Ne diyeyim lan ben sana kabuk.
Abi bana istediğini de. Vallahi diyorum bana istediğini de ama meselemiz bu değil şu anda.
Ulan bundan başka mesele mi var?
Abi dedem.
Ne olmuş dedeme?
Dedemi kaybetmişiz abi.
Ne?
Ölmüş abi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dedem ölmüş abi.
Başımız sağ olsun.